Şimdi bu soruda ne istenmiş bizden? X'i soruyor. Pekala, B A ile K L paralel. B A ile K L paralel. Burada birbirinden güzel özellikler de çıkacak. O zaman kalemimizi biraz büyütelim. Pekala canlar, soruyu gördünüz. Ne yapmanız gerekiyor? İlk etapta şuradan bir paralel doğru çizmek olacak. Devam ettik arkadaşlarım. Buradan fark ettiyseniz burada bir M kuralı var mı? Doğru mu? Soruya baktığımız zaman ilk etapta burada bir M kuralı gördük. Pekala, buraya ben Y dersem, hatırlayın arkadaşlar, M kuralından şöyle diyelim. bir M kuralından, M kuralından arkadaşlar ne olacaktır? Y artı yirmi elliye mi eşit olur? Y buradan otuz mu? Harika. Y'yi bulduk mu? otuz. Devam edelim. O halde arkadaşlar bunun tamamı da yüz seksen. O zaman buraya ne kalacaktır? yüz seksenden ben neyi çıkaracağım? X artı otuzu çıkaracağım. Buradan yüz elli eksi x mi olur? Evet. Peki burada da arkadaşlar biraz dikkatimizi çekersek burada da şöyle bir M kuralı var mı? Evet, burada da bir M kuralı olduğunu gördük. Devam edelim arkadaşlarım. O zaman buradan yirmi beş artı yüz elli eksi x neye eşit olacaktır? yüz beşe mi arkadaşlar? Evet. Pekala, buradan siz yüz yetmiş beş eksi x yüz beşe eşit olduğuna göre x buradan yetmiş olduğunu görmüş olduk arkadaşlar.